Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün harika bir tatlı tarifim var. Oldukça az malzemeli, hem ekonomik hem çok çok lezzetli bir tarif. Çok da pratik aynı zamanda. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi. 1 litre sütü ocakta ılıttım. Yoğurt mayalama kıvamına gelecek şekilde ısıtalım arkadaşlar. Yaklaşık 25 tane incirim vardı. Onu güzelce tamamen kaynar olmak üzere bir suda beklettim. Yarım saat beklettim. Yumuşamalarını sağladım. Uç kısımlarını bir bıçak yardımıyla kesip dörde böldüm arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşak olmuş incirler. İçlerinin kuru olmamasına özen gösterin. Aldığınız zaman incirin iç kısmının çok yumuşak olması gerekiyor. O içindeki jelin kurumaması lazım. Aksi halde bu aynı kıvamı bulamayabilirsiniz. Aynı sonucu alamayabilirsiniz. Buna özen gösterelim. İncirleri ve sütü aynı kaba aldıktan sonra şimdi bir blender yardımıyla hepsini parçalayacağım. Ben çiftlik sütü kullanıyorum, açık sütü. Daha önceden kaynatıp soğumasını bekledim. Yoğurt mayalama kıvamına getirdim. Siz pastörize süt kullanacaksanız da yine yoğurt mayalama kıvamını gelecek şekilde ısıtmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tıpkı yoğurt mayalama gibi, yani incir uyutması da yoğurt mayalama şeklinde olacağı için aynı şekilde sütün ılık olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdiden çok lezzetli ve kıvamlı gözüküyor. Sizlerin de gördüğü gibi. Tatlımız çok kolay bir şekilde hazırlanıyor. Şimdi hemen kuplarıma alacağım. Bakın çok güzel kıvamlı arkadaşlar. Daha şimdiden kıvamını almış. Dilerseniz özellikle de tavsiye ediyorum, bir gece önceden yaparsanız daha güzel dinlenmiş olur ve daha kıvamlı, böyle kalıp gibi bir tatlı oluyor. Vaktiniz yoksa eğer 3-4 saat dinlendirmeniz, buzdolabında dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim için çok kıymetli.
Tarifimi beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşarak bu sayede daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dakikalarda hemen tatlımız hazır. Çok pratik bir tatlı. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. İçerisinde şekeri yok, katkı maddesi yok, kıvam arttırıcı hiçbir şey yok. Tamamen iki malzemeden oluşan bir tatlı tarifimiz. Oldukça lezzetli ve çok da doğal bir tarif. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, tatlımız kısa sürede hazır. Üzerlerini streç filmle kapattım. Daha sonra temiz bir mutfak örtüsüyle kapatacağım arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat kadar dinlendireceğim oda sıcaklığına gelmesi için. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında da eğer vaktiniz varsa bir gece önceden dediğim gibi yapıp dolapta dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa benim gibi ben 3,5-4 saat kadar beklettim. Tıpkı sizlerin de gördüğü gibi kıvamı oldukça da güzel. Bakın düşmüyor. Kuplara yapışmış resmen, kalıp gibi bir tatlı, daha ne olsun derim. İçerisinde hiçbir şekilde katkı maddesi yok. Oldukça doğal ve lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Birbirinden lezzetli ve birbirinden farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Oldukça lezzetli ve çok da pratik bir tatlı hazırladık bugün birlikte arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Sizler de muhakkak bu tatlıyı deneyin. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dokusunu da göstereceğim sizlere. Bakın ne kadar da böyle kıvamlı bir tatlı olmuş arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.